Neyse. Hayır. Bugün yine silah oyunu oynayacağız. Göreve başlayalım. Oh, çok güzel. Önceki de bak şu masum. Ana. Hayır. Ya görev başarısız mı ya? Bedava değil. Hayır. Tamam. Şimdi tam nereden? Haydi bakalım.
Ya nasıl ya? Böyle oyun olmaz ya. Böyle oyun olmaz. Olmaz ya böyle. Böyle oyun bile yapılmaz, yapılmaz. Manyak. Evet. Futbol.
I've got hemophiliac roots, so I avoid collisions every reshoot.
Norveç'le la
Hotel tower towers bring me liberty.
ne anlıyorum ama
Know that the devil ain't as good in three. Hot drop, big body, aligned by heaven.
başlıyorum. Evet.
Hold that thought, stay a single five seconds. Be like my.
Maça hoş geldiniz. Her iki takım için de çok önemli bir galibiyet maçı. Teknik direktörlerin kadro tercihlerini gör. Maç başladı. Güvenli noktaya gelen yolu açıyor. Top out'a çıkıyor.
Hadi ah be.
Sadece birkaç santim farkla kaçırdı.
Ah be, şuradan doksana giriyordu ama.
Derine doğru gönderiyor.
Ah. Hadi şut attım.
Bir fırsat. Kaleciden harika bir öngörü.
Ah be. Al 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 topu. Almak lazım, basın basın yap.
Birebir de iyi oynuyor. Topu ileriye taşıyor.
Basın. Hay.
Defansın arkasına geçebilir.
Al. Türkoğlu hadi.
Uzaktan vuruyor. Güzel kurtardı.
Hayır. Hayır al.
Topu tutamadı.
Hadi şut at.
Kale vuruşu. Az önce altın bir fırsat kaçtı.
Kaçırdım. Aynen kaçtım.
Hedef adamı bulmaya çalışıyor. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var.
Adam serçe parmağıyla kurtardı be.
Kaleciden sansasyonel bir kurtarış. İlk yarının çeyreği biterken her iki takım da olumlu girişimlerde bulunuyor. Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var.
Hadi. Hadi hadi.
Topu ileriye taşıyor. Kaleci nispeten rahat durumda.
Hadi Türkoğlu. Arabas.
Soldan ara pas.
Şut. Ha, şut at.
Sert bir şut.
Bak.
Kaleci için çok da zor değildi.
Hayır orada bile sen atardın golü.
Oradan birisi gelse keşke.
Pas verecek alan arıyor.
Tamam hadi. Yüksel hadi.
İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var.
Sar dedi ama adı Yüksel ama.
Muhteşem bir kurtarış. Bu kurtarışla resmen takımını kurtardı.
Hadi Türkoğlu hadi.
Seçeneklerine bakıyor.
Şut at.
Uzaktan vuruyor. Kaleci tarafından reddedildi. Direğe çarpıyor. Güzel bilek hareketleri. Pozisyonu kaybediyor. Mücadele sonucu çizgide kale vuruşu kazandıkları için alkış alıyorlar. Vuruş çok kötüydü. Uzun oynayarak başlatıyor.
Ah.
Topu tutamadı. Birebir de iyi oynuyor. Gol attı.
Hmm. Yes. Gol attı bak. Tam nereye giriyor? Hadi doksana girmiş olsun. beşten girdi.
İşte top gidiyor. Topu tutamadı.
Gol hadi at. Atarsın Türkoğlu.
Oo, harika bir kurtarış.
beş dakika olmuş.
Pozisyonu kaybediyor. Bir şans. Muhteşem bir refleksle kaleci olağanüstü bir iş çıkardı.
Hayır.
Büyük efor sarf etti ama top kaleye isabet etmedi. Köşeden ateş ediyor.
Hmm.
Kaleci oyunu yeniden başlatıyor.
Işınlandı top.
Topu tutamadı.
Hadi.
Maçın ilk yarısı tamamlandı.
Ne alaka şimdi bu? Ne diyor o? Arkadaşlar bir sıfır yendik, hadi bay bay.